Çünkü biz mutlak manada hep doğru yapabilecek seviyede halk edilmemişiz. Onun için birinci esas istişare. İstişare de böyle gizli kapaklı oturup konuşmak değil, danışmak. Ya İbrahim abi diyorsun işte ben bunu ne yapayım? İşte Abdülsamet Hoca ben bu konuda ne yapayım? Allah Azze ve Celle'nin beyan buyurduğu üzere işi ehline sormak. Ayakkabım yırtıldı. Acaba ben bu ayakkabıyı ne yapayım? Sohbette ne yapayım? Ya tabii Selef-i Salihinden de istifade ederek, onların da kitaplarından mutlaka hepsinden de istifade ederek mutlaka kendimizi kusurlu, mutlaka kendimizi eksik, hatta üstadın ifadesiyle kendimizi en kusurlu ve en eksik bireyler görmeliyiz. Ama bak ben ne kadar iyiyim, kendimi bu kadar kusurlu görüyorum demek için değil. <clears throat> Gerçekten kendimizin en kusurlu ve en eksik olduğunu kabul ederek. Ama ben sanki burada da okudum, ya böyle de diyor mu acaba? Sürekli böyle yumurtanın üzerinde yürürken başımızın üstünde yuva yapmış bir kuşun uçması hassasiyetinde olmalıyız. Altımızdaki yumurtalar kırılmadan, başımızdaki kuş uçmadan. Ve anam babam ona feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin karınlıktaki kara bir kayanın üstündeki siyah bir karınca gibi kendini bize gizlemiş olan riyakarlık duygusundan çok imtina etmeliyiz. Yani insanlara estağfurullah estağfurullah deyip ya ne kadar büyük bir adammış hele bak hep diyor estağfurullah, ne hep diyor ben günahkarım. Öyle de değil. İtikat ederek ve itimat ederek. Evet ben en günahkar varlığım. Evet benden daha kötü bir mümin yok. Müminlerin en kötüsü benim. En günahkarı benim. Çünkü biz onların günahlarına muttali olmamışız. Onların ibadetlerine muttali olmamışız. Ama kendimizin ne olduğunu biliyoruz. Ve bilmeliyiz. Ve gerçeklerle de yüzleşebilmeliyiz. Tabi bu dedim nefs emmaremize bakan cihettir. Yoksa elbette itikat tarafından yani ben Kur'an'a böyle inanıyorum o zaman en kötüsü benim, o manada değil. Ben en kötüyüm ama en güzel olan Kur'an'a dönmeli, rücu etmeliyim, ona teveccüh etmeliyim ve Kur'an'dan istifade etmiş olan o nurlar, ışıklar, ziyalar ve şualar, reşalar neyse onlardan lemaen istifade edebilmeliyim diye bilmeliyiz.